Merhabalar, ben psikolog Binnur Albayrak. Bugün Sözlük Global'de Sağlığın İncisi programına konuk oldum. Madde bağımlılığı hakkında konuşacağız.
Psikolojide bağımlı ne demek?
Bağımlılığın tanımından kısaca bahsedecek olursak, bireyin fiziksel ve ruhsal alanda zarar görmesine rağmen
Günümüzde hangi bağımlılıklar yaygındır?
öncelikle sık kullanımına göre ve kolay ulaşımına göre alkol en yaygını, ardından tütün, esrar, eroin.
Bağımlılığa sebep olan faktörler nelerdir?
Öncelikle bağımlılıkta ebeveyn ve çocuk arasındaki rolleri.
Bağımlılık tedavisi nasıl olur?
Öncelikle bağımlılık psikiyatrik değerlendirmesine alınıyor. Ardından psikolojik ve nöropsikolojik testlere tabi tutuyoruz.
Binnur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlamak istiyorum. Psikolojide bağımlı ne demek?
Bağımlılığın tanımından kısaca bahsedecek olursak, bireyin fiziksel ve ruhsal alanda zarar görmesine rağmen o zarar gördüğü bağımlılığı ya da davranışı yapmaya devam etmesine bağımlılık diyoruz.
Peki kaç çeşit bağımlılık vardır?
Şimdi bağımlılıkları sınıflandırmamız çok normal ve doğru değil. Bağımlılıkları tam anlamıyla sınırlandırmak doğal ve normal olmuyor. Çünkü alışveriş bağımlılığı, sosyal medya, telefon, televizyon gibi bağımlılıklar çok fazla ama bizim konumuz madde bağımlılığı. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de madde bağımlılığı, alkol, benzodiazepin, barbitüratlar, kokain, esrar olarak ana dallarına ayrılıyor diyebiliriz.
Günümüzde hangi bağımlılıklar yaygındır?
Öncelikle sık kullanımına göre ve kolay ulaşımına göre alkol en yaygını, ardından tütün, esrar, eroin, benzodiazepinler ve kokain geliyor.
Düşkün ile bağımlı arasındaki farklar.
Öncelikle kişinin yaşamını biyolojik, ruhsal, sosyal alanda etkiliyorsa ve zarar görmeyecek şekilde ise kişinin yaşamını alt üst etmeyecek boyuttaysa eğer buna düşkünlük diyoruz. Fakat düşkünlüğün kişinin madde bağımlılığında daha fazla zarar görmesini sağlıyorsa, kişinin yaşamını biyolojik, ruhsal ve sosyal açıdan çok fazla etkiliyorsa buna da bağımlılık adı koyuyoruz.
Bağımlılığa sebep olan faktörler nelerdir?
Öncelikle bağımlılıkta ebeveyn ve çocuk arasındaki rolleri esas almamız gerekiyor. Bu ebeveyn ve çocuk arasındaki ilgi eksikliği, ebeveynin çocuğa zorbalık davranışına uğratması, ilgi eksikliği, aile içi tartışmaların, kavgaların fazla olması, madde kullanan ebeveyne özenmek ve arkadaş ortamı madde kullanmakta önemli oluyor.
Peki bağımlılığın kriterleri nedir?
Öncelikle bağımlı diyebilmemiz için son bir yılda ne kadar sıklıkla kullandığına maddeye bakıyoruz. Ardından maddeyi kestiğinde verilen fiziksel tepkiler önemli oluyor. Burada sinirlilik hali daha fazla, terleme, titreme ve sağlık problemleri başta geliyor. Ardından uykusuzluk da görebiliyoruz. Bu tepkiler ve bu maddeler kullanıldığında kişinin sosyal çevresinde zarar verici davranışlara, saldırganlığa itiyor maddeyi arayıp bulamamaları. Madde kullanım yöntemine de bakılarak bağımlı tanısı koyabileceğimizi öğreniyoruz.
Bağımlılık tedavisi nasıl olur?
Öncelikle bağımlılık psikiyatrik değerlendirmesine alınıyor. Ardından psikolojik ve nöropsikolojik testlere tabi tutuyoruz. Eğer bağımlılık tanısı alınıyorsa psikososyal çevresinde ve aile çevresinde haber veriliyor. Onlarla görüşme yapıyoruz. Ardından eğer bu bağımlılık tanısı da aldıysa eğer kişiyi ciddi boyutta ya da düşük zayıf boyutta ise ayaktan ya da yatışta tedavi veriyoruz. Ayaktan tedavi hastaneye gelip giderek oluyor. Yatış tedavisini ben öneriyorum. Bağımlılıkta, esrar ya da eroinde, yatışta hastanede yatırılarak oluyor diyebiliriz. Ve aynı zamanda bağımlılık tedavi edilebilir bir beyin hastalığıdır. Bu yüzden beyni de tedavi etmek gerçekten normal oluyor.
Tedavi dönemi ne kadar sürede tamamlanır?
4 dönemden oluşuyor. Tam anlamıyla tedavinin tamamlanabilmesi için 6 ay sürüyor. Yoksunluk dönemi, coşku dönemi, sıkılma dönemi ve yeni hayat dönemi olarak bu 4 döneme ayırıyoruz. Sıkılma döneminde genel olarak hobilere yönlendirmeyi ve terapi yapmayı daha fazla sıklaştırmayı savunuyorum. Çünkü maddeden alınan zevk hatırlanıyor bu sıkılma döneminde ve o zevki başka şeylerin vermediği düşünülüyor. Haliyle tekrar maddeye dönüş sıkılma döneminde daha fazla meydana geliyor. Kişi coşkusunu, hayat yaşama sevincini kaybediyor diyebilirim.
Peki herkesin merak ettiği soru, bağımlılık iyileşir mi?
Bağımlılık şeker hastalığı gibidir. Tamamen iyileşmez fakat düzelir diyoruz. Uyuşturucu madde kullanımında da hastalığın tekrarı sadece fiziksel değişikliklerden ibaret değildir. İyileşmek için maddeyi bırakmak yeterli değildir ve geçici bir süreçtir diyoruz. Çünkü kişinin kendisine ve kendi çevresinde bir değişikliğe gitmesini istiyoruz. Bağımlılıktan kurtulmak için değişim esas süreçtir fakat yeterli değildir. Bu noktada insanlar tedaviden maddeyi bırakmaktan korkuyorlar. Hatta tedaviye korkarak gelmeyen insanlar var. Çünkü değişim korkutucudur haliyle. Motivasyon süreci tedavinin en önemli sürecidir. Maddeyi bırakmak için değişim sürecinin yanı sıra işte değişim burada geçici bir süreçtir tekrar diyebilirim. Aynı zamanda bağımlı ailelerden sıklıkla duyduğum bir ay bırakmıştı sonra tekrar kullanmaya başladı. Tekrar tekrar diye cümleler duyuyorum. Tam bu noktada kişi maddeyi bıraktığı zaman tamamen bu tedavinin tamamlanmış bir süreç olduğunu düşünüyor ve başlamayacağını savunuyor. Ancak burada önemli olan şey tekrar başlamak için sarf edilen çabadır. Kişinin tam anlamıyla kendisini tanıması, travmalarına sahip çıkması, kişinin kendi fiziksel, biyolojik ve ruhsal sıkıntılarını bilmesi burada önemli oluyor. Bunları tedavi ve terapilerde zaten biz öğretiyoruz. Benlik algısını geliştirerek tekrar kullanmaya başlamaması için de gerekli bilgi ve beceriyi tedavilerde kazandırıyoruz. Beyne maddi isteğine karşı koymayı öğretiyoruz ve insanlar dış dünyaya kendini hazırlıyorlar bu şekilde de terapiler sayesinde. Çünkü her zaman hayatta tetikleyici unsurlar ve riskler oluyor diyebilirim.
Binnur Hanım çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Programı izleyen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.